Dırı dırı dırı.
Selamlar gençler. Ben Wilson Y T.
Ya hak.
Bugün
Ya bak.
bugün yanımda aynı ekip var.
Aga arkadan arkadan geliyorlar lan. Bu ne lan, buradan buradan öldürüyor.
Oyunun oyunun adını bakmadan girdik.
Ya
Sen nereden sıkıyorsun?
Kimsin oğlum sen? Sen benden kaçabileceğini mi?
Of of of. İyi vurdum ama
Huu!
Oh yeah.
çıkarlarsa vuracağım.
Adamı.
Oha.
Öldürdüm aga, oyuncak tabanca geldi.
Bu kim lan? Eren. Eren diye biri var mı?
Hadi.
Erenköy.
aa, öldüm.
Okey.
Merve'yi öldürdüm.
Öldürdüm de adam yine
Lan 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 araya sıkıştım. <laughs> Lan bak biri biri gene beni öldürmeye çalışıyor. Bak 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 bak.
otomatik. Abi.
Öl kardeş.
Sanki görmeyeceğim. Öldüm.
Abi kasmalar olursa
Merve. Gene beni
Merve'yi
videoda özür dilerim.
öldüren Merve.
bulamayacaksın ama.
Ya bak Merve, seni bir bulayım var ya. Ne var ne var?
Merve'yi öldürdüm sanırım. Sanırım Merve'yi öldürdüm.
Merve'yi bulamayacaksın çünkü Merve'yi ben öldürüyorum.
Gençler, ben hasta olduğum için bizimkiler daha çok konuşuyor.
Pervane.
Ya Sude.
Pervane aldım.
<laughs> İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Ay,
Aa! Dibimdelermiş, dibimdelermiş. Öldüm. Efendim.
Army! Army! Army neymiş Kayra?
Ne?
Geçtim yine. Geçtim yine başka silaha. Gençler.
Huu!
Sesim çok az geliyor sanırım yine. Abi. Kulaklığı yine değiştirdiğim için bu şey kulaklığı. Az gelen kulaklık. Beni idare edin.
Ay.
Şimdi nasıl?
Bazuka.
Gençler, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Oha! Altın gun, altın silah.
yirmi abone olduk.
Lan.
Altın silah da.
Uy!
Army gel beni al. Gel beni al.
Oy.
Gel beni al.
Oy oy oy.
Gel beni.
Kazanacaktı bunu.
Lan ben niye zıplayamıyorum şimdi? Ha, oyun
Abi bu adam,
İkinci oldum bakın Army.
dönüyor.
bu adam çok biliyorum biliyorum.
Army görüyorsun.
Gördüm.
Gördük gördük. Next next next.
Longest Chance Pro.
Ya
Inventory.
üç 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 total verdi.
Gelin. Merve.
Progr.
Davet ediyorum. Nerede?
O ne?
Kaos, Aslan. Army nerede lan?
Silah. Trail. Aç.
sensiz olmaz.
Spin. Spin. Hadi.
Başlık. Başla hadi başla.
Woo, bu ne lan?
Geri.
Red geldi. Bu ne?
Netori.
E-Cube.
Tamam.
Başlayamıyoruz. Ha, başladık.
E, küplü adam ne oldu?
Okey tamam başlayalım.
Gençler abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<clears throat>
Sesim daha kısık geliyor şu anda.
O saça bak. Artık saçım.
Uzun.
Oo.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya bak.
Öldüm ya.
Bu ne lan, uzaylı var burada.
Oha, bakta kaldım.
Uzaylı benim.
Öldüm ne ya?
Öldüm ben. <clears throat>
Run. Run run run.
Uzaylı benim. Ha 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 ha. Hacker, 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 hacker.
Hadi. Merve. Merve ne haber?
Lan dibimdekini görmedim.
Merve ne haber?
He.
Beni öldürecekti.
Öl ulan, yakıyorum lan seni, yakıyorum ulan.
Merve beni öldürecekti.
Yakıyorum ulan, öl lan. Abi yanıyorsun, ölsene.
Hadi.
Öl artık ya.
Hadi.
Ah. Sonunda.
Hadi exit exit öl.
Allahu Ekber.
Ya bak bak.
Kuzeyle hangi takımdayız?
Bak şerefsiz.
Bazuka aldım.
Tövbe tövbe.
Ya,
Hayda öldüm.
İmandan çıkaracaklar beni.
Bazuka var elimde.
Ee bu niye? He bu yakıyor lan.
Ölmedi şak şak.
Bu nasıl bir şey böyle ben? He böyle.
Abi çok iyi çok iyi. İki kişi aldım yanında.
Gel lan. Yan artık.
Ya dibime girme ya.
<laughs>
Oğlum sen geliyorsun.
Sana demedim zaten. Bana dedim.
Ya.
Abi arkaladı değil mi?
Öldüm.
Arkaladı ya.
Oğlum adamdan böyle "Aaah!"
Arkaladı.
diye ses çıktı adamdan lan.
Abi arkaladı. Arkalamasa.
Uy! Zoom shot attım, zoom shot.
Ben iki kişi aldım. Ben iki kişi aldım kanka.
Oo Merve hello.
Oha nereden vurdu? Ar Kaçıncıyım?
Heh. Sen kim beni vurmak kim?
yedi, yedi kişi öldürmüşüm.
Ya bu nasıl, nasıl bir şey bu ya? Bir vuramadım.
Example aga, hile var.
Abi adama bak, hiç vurmuyoruz bile. Eksem
Ya ben vuruyorum bu adamı. Niye ölmüyor?
adam
Ölsene be. Ben öldüm.
Example hacker.
abi adam iyi oynuyor.
Evet ya. Ben füze atıyorum.
ya benim silah niye böyle oldu?
Abi ölün artık ölün. Adam yürüyor.
İksir.
Ya.
Ha sonunda öldü.
Aga. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Öl ulan. Ne namussuz.
<laughs>
Hadi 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 hadi.
Aga example hile.
Ya aga vuruyorum ölmüyor.
Tek attı. Adam tek attı. Example yine gold.
Şeref.
Exam, example hacker.
Oha. Lan bak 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 vuruyor beni, bir yerden vuruyor beni.
Hacker.
Ya hacker bu ya.
Abi.
Oynamayı bilmiyorsunuz, hacker diyorsunuz.
O adam hacker oğlum.
Ya sen bilmiyorsun. Saçma salak
Sondaydın sonda.
Senden fazla kilim var lan. Hayırdır ulan? Hayırdır lan?
Bilgisayar farkı ona diyelim.
Oğlum hayırdır ulan?
Close. Ee,
Siz de hayırdır lan?
ee, uy.
Para kaz Davet edince para
Başlatın lan.
Girdim.
kazanıyor ha. Davet edince. Davet edince paran kazanıyor.
Ben kazanmadım.
Start.
Ben kazandım. Sen benden geldin ya. Beş kere oyna.
Oha. Şimdiden iki tane değiştirdim.
Hadi.
Lan öldüm.
Başla. Merve başla başla. Bunlar gelene kadar.
Eren.
Başlayın.
Eren seni var ya bitirdim Eren.
Tören köy.
Eren seni bitirdim. Neredesin?
Orası.
Ben niye?
Example!
Lan! Lan Eren! Eren! Eren bak git. Hay Eren seni var ya.
Abi bu tek atıyor. Ne yapıyorsunuz siz?
Sana çok pis gıcık oldum.
Lan!
Balkan bana döndüm.
Ben bu example'ın nesini yiyeceğim.
Example. Abi bunlar ne yapıyor?
Lan. Ya bak. Çıkama takıldım ya ben. Niye takıldım?
Example!
Eren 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 Eren.
Example!
Eren seninle tek e- example mı lan bu? Example'mış. Ay. Pasta mı?
Namussuz example'ı öldürdüm.
Heh.
Yedi kişi öldürdüm. Ama öldüm.
Gelme! Gelme! Namussuz! Uh!
Nereden vuruyor lan?
Oo, öldürdüm birini.
Arkalıyorlar. Abi easy oynuyorlar bildiğim adamlar easy diyor artık, easy.
O bir.
Hadi hadi hadi.
Eren, Eren, şerefsiz, şerefsiz. Ya.
Orospu!
Bak.
<laughs>
Adam birisi
Ya aga ikide bir Eren beni vuruyor. Bak döveceğim şimdi.
O fake attım. Çek
Ananı.
aldım aldım Eren'i aldım. Aldım aldım birini daha aldım.
Havada uçuyorum bak bak Merve.
<laughs>
F P S'e girdim. Example.
Aldım aldım hadi.
Example. Ex. Example. Anneniz.
Ayıp ayıp.
Üç aldım.
Öldüm ya.
Ne oluyor ne oluyor? Oha.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? Daha az önce
Ben kaçım. Ben kaçım.
ben kanser olacağım.
Lan ben yokum.
O kim lan?
Ben yokum.
Bak. Bak bak şerefsize bak.
Oha.
Example'a bak.
Ne oluyor lan?
Ananın am.
Kanka videodayım. Kanka videodayım. Ayıp.
Ya üstümden biri uçtu, ona bakarken öldüm ya.
Abi.
Sıçacağım he.
Ya bak bak. Ya.
Of, example'a headshot attım.
Kim lan bu?
Şarkı sesi geliyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Example'ı vurdum. Example'ı vurdum. Arkasından ordu geldi.
Oha oha havaya uçtum.
Oha ya bunlar ne dolaşıyor böyle? Oha özel gücü var. Lan sen şerefsiz Eren.
Vurdum.
Aha uçuyor.
Example zehirlen.
Ya bak. Example beni vurdu.
on iki.
Example.
Example'a headshot attım.
Example'dan uzak durun. Gold'u aldı. Gold'u aldı.
Example'a headshot attım.
Hadi, hadi, hadi.
Oğlum ben keskin nişancı.
Example bak. Example yine bitirecek oyunu.
Aha. Kime vurdum lan ben? Aha sihirli gücüm var. Şimdi bittin oğlum.
Hop.
Bitmemiş.
Aa, example.
Eyvah.
Ya bak. Example.
Selamun aleyküm.
Konuşak kardeş.
Gel konuşalım, anlaşalım. Army yine ikinci. Gençler bir ben hasta oldum da.
Correct.
Chat'e sakın bakmayın.
Gençler hasta olduğum için sesim çok kötü. Geçmiş olsunuzu alırım.
Ge- Geçmiş olsun. Chat'e sakın bakmayın.
Tamam.
Baktım bile artık çok geç.
Ne yazdım orada? <laughs> Bir de adam Türk çıkıyormuş.
Hiç istemediğim şeyler.
Adam Türk çıkıyormuş bir de.
Hadi.
Allah.
Gelin lan, oyuna gelin.
Lan Türk çıktı lan Türk çıktı. <laughs>
<laughs>
Aa da Army.
Gel. Aha.
Evladım.
Ya nasıl ya? Bak. Dön. Geri dön. Senden de bir.
Hayda.
Neden ama? Neden?
Savunma.
Ah.
Tövbe tövbe estağfurullah.
<laughs> Ne güzel ananı.
Sen lan? Ne oluyor?
Lan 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 lan.
Bak bak bak.
Abi kastı çok pis kasıyor.
Example hani proydun lan.
Hadi ya başlatıyorum.
Ha.
Başlat, biz başladık ki.
Aynen.
Merve gidiyor. Lan Merve.
Lan. Kim beni öldürdü?
Oha.
Example. Example gene beni vurdu.
Sana example alacağım.
Şeref.
Sana iPhone on iki alacağım ama ölmezsem alacağım.
Example.
Öldüm. Adamda epiklik var. Epik epik. Karşı takım ne lan öyle? Video çok pis kasacak ya.
Example anneniz.
La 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 la.
Example.
Geleni <laughs> geleni dızcıklıyoruz.
Oha.
Ah hacker aga hacker.
Lan ya ne oluyor? Ya.
Oyun kabul etmiyor hacker abi. Aa vurdum example.
Abi çok pis kasıyor bende ya.
Bu kim lan? Bu kim?
Aramızda hain var.
Aha.
Öldürdüm öldüm. Abi
Efe. Ha camdan geçtim. Camdan geçtim.
Ha.
Example anneni.
Ya bak şerefsize bak.
Al yumuşak attım.
Bu de daha demin bizim takımdaydı. Bak. Takım mı değiştirildi?
Hadi hadi.
Yumuşat.
Gençler ya.
Example on iki kili var.
Kaç kilo oldu benim?
oha.
Yok. Benimki o kadar azmış yani. Üst üste combo yaptım.
Öldürdüm galiba.
Lan lan ne oluyor lan? Lan lan. Arkamdan geldiler lan.
Oha. Ben
Hacker.
Example yine yargı modon.
Hacker.
Adam. The,
Çıktım.
the şeref.
Hacker. Aga adam ölmüyor.
Yok.
Lan ne oldu?
Uuu. Ölmüyor lan.
Öldüm.
Oğlum.
Ölmedim.
Öldü. Example'ı öldürmedim.
Lan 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 ne oluyor ne oluyor? Daha demin evdeydik be. Bak bak şeref'e bak.
Oha oha oha.
Şeref.
Aç.
Aha orada.
Geliyor.
Aa hepsi bana geldi, hepsi bana geldi.
Öldürdüm. İkisini öldürdüm, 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 öldürdüm.
Oh be. Ölmedim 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 ölmedim. Example bak. Bak example.
Öldüm.
Example seninle düzgünce konuşacağım kardeş. Bak. Gel lan buraya.
Yine bu video Example'ın keşfetine düşüyor.
<laughs> Aha bu ne lan?
Selamünaleyküm deriz.
Ne oluyor lan?
Öldürdüm. Lan ölmedi yetim. Ezik misin yetim?
Oha Merve ne yapıyor kardeş?
Öldürdüm.
Merve.
Sakin sakin.
Valla taktik bulmuşsun kanka.
O ne lan?
Vallahi taktik bulmuşsun.
Maç bitti aga.
Game over.
Aga.
Merve taktik bulmuş.
Onu ben gösterdim. Merve'ye onu ben gösterdim.
Oha, gece ikinci oldun.
Ha. Çok kişi öldü.
He. Merve'nin tavrına bak. Tabi oğlum gibi. Tabi oğlum.
Ay aman.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Nereye?
Sen çıkacağım, dışarı gideceğim.
Lan bir
Yine mi?
Evet.
Efendim.
Bekle dur, önce maaşımı alayım şuradan şöyle.
videodayım. Video editi yapmadım.
Sana Ayşenur'dan çalayım bir tane.
Yiğit. İşim var işim.
İyi tablanı sağ ol.
Hadi.
<laughs> Hadi hadi.
Başlayalım başlayalım hadi hadi. Hadi başlayalım.
Selam.
Hadi be, alamadım.
Cezaydım amına koyayım.
Bak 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 bak.
Neyse.
Hadi.
Lan. Ha.
Adam öldü, ben öldüm. Example yine yargı modu.
Biri beni... Bak bak bak.
Birine vurdum.
Ah kafamı vurdum. Oha oha nasıl nasıl kaçıyorlar?
Abi
Oha. <laughs>
üçte üç.
İlk defa böyle kaçan birini gördüm.
Öldü.
Yapıştırıcı mı lan bu? Ne lan bu böyle? Hiç zarar vermiyor.
Ben gidiyorum.
Oha example'a bak. Toplar var. Aa, da. Ya ben bunu kimi öldüreceğim?
Hmm.
Abi sekiz vuruyor, sekiz.
Ha, zarar veriyormuş lan. Ben de diyorum niye zarar ver.
sekiz vuruyor.
Ya öldürdüm öldüm ya.
Öldürdüm öldürdüm ya.
Coştum ben şu an. Sesimin tekrarını duydum çünkü.
Belli.
Bu ne bakayım önündeki. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Geliyor, benim sesim yok şimdi videoda.
Aa, öldüm. Bu de. Bu Ya silah niye bana geldi?
Example bana takmış aga. Adam bana takmış. Abi example sal beni. Oradan nasıl görüyorsun? Değdi değdi artık öl. Adama otuz kere vurdu.
Ben çıkıyorum.
Hadi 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 hadi. Abi!
Öldüm. Ya niye çıkıyor? Çıkıyor diye çıktım.
Bak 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 bak. Example bana taktı. Adam bana takıyor ya. Adam bana takıyor.
Ben bu senin amına koyayım. Sinirlendim şu an. Ağzına sıçtım.
Ay Allah.
Ben sesler.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Ya nasıl ya? Of.
Aldım aldım aldım. Ahiretlik yaptım onu.
Öldüm. Balkabağına dönüştüm.
Hadi hadi.
Oha.
Example oyunu bitirdi yine. Gençler, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bilgisayardan oyunlar gelmiyor çünkü bilgisayarım şu an kötü. Hadi hadi değiş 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 değiş.
Geldim.
Videodayım. Adam adama gel be.
Oha tek attı. Bomba ama niye ya?
Oyun bitmiş olmasın, oyun bitmiş olmasın.
Oha.
Oyun example example öldünüz mü ya?
Example.
Ya bak bu example var ya.
Oha, ikinci oldum.
Neyse.
Aferin lan.
Hadi videoyu bitirelim.
<laughs>
Bugünkü bu kadar olsun. Gençler,
Bir boku becerebildim.
videoyu bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum artık. Sesim çok az geldi çünkü.
Ya.
Video muydu bu?
Aynen.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizi keşfete düşürüyor. Esirgemeyin. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.